Ziya Selçuk Anıtkabir'de şimdi. 23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınmayacak bir bağımsızlık hediyesidir. 100. yılı kutlu olsun. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı münasebetiyle hazırlanan Çelenk Sunma programına hoş geldiniz.
Yıl korona nedeniyle ilk defa çocuklar olmadan bir çocuk bayramı kutladık. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkemiz çocuklarına armağan ettiği en büyük bayram. Her yıl coşkuyla kutladığımız bu bayram, bu yıl tüm dünyayı sarsan, ülkemizi de etkisi altına alan koronavirüs nedeniyle böyle bir çelenk sunma töreniyle başlatmış oluyoruz. Ancak bu yıl farklı da olsa çocuklarımız bu 23 Nisan coşkusunu her tarafta evlerinde yaşayacaklar. Özellikle bütün çocuklarımız evlerinde sosyal medya aracılığıyla çekmiş oldukları videolarla bunu internet aracılığıyla bütün dünyaya da duyuracaklar. 23 Nisan coşkusunu her tarafta aynı şekilde yansıtmaya çalışacağız.
Koy yerine.
Annemden öğrendim senin adını. Atatürk kurtardı cennet vatanı. Bu sözlerimi unutma sakın. Benden daha çok sev büyük atanı. Kırmızı beyaz, ay ve yıldız, dünyanın en güzel bayrağıyız.
23 Nisan kutlu olsun.